Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım kolektif olacak ve aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor buna bakacağız. Yeni bir şey olarak buraya bir takım mesajlar hazırladım. İçimden gelenleri yazdım. Şarkı sözlerinden birkaç tane yazdım. Sevdiğim şarkı sözlerinden. Evet, bakacağız arkadaşlar. Onu da alacağız. Şimdi bakalım, e, aklınızdaki kişiyi konuşturalım biraz. Sizin hakkınızda ne düşünüyor şu anda? Bu videoyu ne zaman izliyorsanız. Ben bu videoyu e, şu an on üç Eylül çekiyorum. Ama siz ne zaman denk gelirseniz zamansız zamana niyet ediyorum. Bakalım arkadaşlar, aklınızdaki kişi hakkınızda e, ne düşünüyor? Sizinle ilgili hislerinde, enerjisini. Evet. E, bakalım. Hissiyat. Ve şöyle eylemi olacak mı? Aranızda neler gelişecek? Arkadaşlarım şimdi bunları kenara alıyorum. Bakıyorum şöyle bir her şey gözüküyor mu? Gözüküyor. Evet. Ermiş kartıyla açtık. Ermiş kartı, ölüm kartı, iki büyük arkana ve kılıç kraliçesi geldi. Şimdi bunlar ne demek? Açacağız, hepsini söyleyeceğiz. Enerjisi altın tutan erkek enerjisinde ve tetikte olmak. Bakın burada beni izleyen erkekler için de altın tutan kadın enerjisinde diye bunu alabilirsiniz. Peki e, teklif geldi, yüzük. E, büyüteç kartı geldi, detaylar ve yılan kartı geldi, karma. Şimdi bu insan sizinle ilgili ne düşünüyor? Bu insan sizinle ilgili olan hisleri, düşünceleri hakkında bir süre e, izole olup e, düşünmüş arkadaşlar ve farkındalığa varmış, olgunluğa varmış ve ilişkinin ciddiyetiyle ilgili ya da yaşadıklarınızın ciddiyetinin farkına varmış. E, bir olgunluk var. Ama bir yandan da bir e, üzüntü ve küskünlük var. Neden? Diyor ki o çoktan bir şeyleri bitirdi. Yani sizin çoktan e, bu ilişkiye dair, bu enerjiye, bu iletişime dair bir şeyleri çoktan bitirdiğinizi düşünüyor. Buna inanıyor. Neden? Diyor ki ben ona iletişim, yani ben ona desem ki bitirelim ya da sıfırdan gelelim, geli, gelelim. Ben desem ki ona diyor, e, yani her şeye sıfırdan başlayalım. E, onun arkası dönük diyor. Bakın.
Ona göre bir şeyler bitmemiş. O bitme ihtimaline sırtını dönmüş aslında. Ama siz de ona komple sırtınızı dönmüşsünüz. Yani o tarafta siz, bu tarafta e, ortada bir hani böyle yeniden başlama umudu var ama size arkanız dönük. E, diyor ki çok sinirli, çok keskin kararlı, çok e, keskin dili var, sivri dili var. Ve e, artık o bana diyor hisleriyle değil mantığıyla geliyor diyor. Ve ben ona gidersem o kesip atacak diyor. Ben de bundan korkuyorum diyor. E, altın tutan erkek aslında size bir teklifle gelmek, size bir özürle gelmek, size bir hediyeyle gelmek. İşte hissiyatı bu. Ya da dişil de diyebiliriz. Hani altın tutan, altın tutan kadın. Ben konuşamıyorum bugün. Altın tutan <laughs> kadın da olursa e, aynı şekilde. Bakın size güzel şeyler vaat etmek istiyor. Güzel planlar yapmak istiyor. Güzel e, anılar biriktirmek istiyor sizinle. Her an tetikte. Bunları ne zaman yapabilirim? Ne zaman eyleme geçebilirim? Ne zaman bir fırsat kollayabilirim? Onun siniri ne zaman geçer? Ya da onun iyi anına nasıl denk gelirim? Ya da e, benimle iletişime geçmesini nasıl sağlarım? Bunların e, yollarını arıyor tetikte. Arkadaşlar burada bakın ne var? Bir tane yüzük var. Yani bir teklif. E, bu teklif barışma teklifi olur, özür olur işte ya da birleşme olur. Hiç hiç zaten daha önce bir birlikteliğimiz olmadıysa ilk defa hani birleşelim. E, güzel bir başlangıç yapalım. E, burada detaylar e, konuşulacak. Detaylar konuşulacak. E, burada karma. Bakın ya da yılanlar. Bir takım e, kişiler var. Bunun detayını alalım. Bu kart neden geldi tam olarak diye. Bu kartı açıklayalım. Evet, üçüncü kişiler ortalığı karıştırıyor. Özellikle erkek arkadaşlar. Bakın eril dişil enerji başka bir şey, cinsiyet başka bir şey. Burada erkekten bahsediyorum. Bir erkek yılan e, sizin veya onun arkadaşı veya ortak arkadaşınız fark etmez. E, ortalığı karıştıracak. E, buna dikkat edin arkadaşlar. Bakın tilki uzaktan izliyor, olayları gözlemliyor. E, bu neden geldi? Evet, sizin aslında ilahi planda olması gereken şeyi geciktiriyor. E, kara bulut getirmeye çalışıyor. Aslında siz şanslısınız. E, bu insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Çözüme kavuşacak. Güzel şeyler olacak arkadaşlar. Burada söylediğim her şeyi herkes üstüne almak zorunda değil. Senaryonuza uyanı alın lütfen. E, şimdi bir de bakalım burada e, size ne söylemek istermiş. E, şu anda modu ne? Burada şu anda aklınızdaki kişiye odaklanın lütfen. Size ne söylemek ister? Bunları alalım.
Ee, kaç tane alalım? Şöyle bir zar atayım. Bir dakika. Bakın. Kaç tane mesaj alalım? altı tane mesaj alalım dedi. Evet. Şimdi bir. Şöyle geldi. bir, iki. Okuyayım. Birinci mesaj diyor ki bir gece vakti ansızın fark edemedim yalnızım. Bakın ne geldi zaten bize, yalnızlık. Bakın. Görüyor musunuz? İlk kart, bir gece ansızın fark ediverdim yalnızım diyor. Görüyor musunuz? Hadi bu şarkı sözü hangi e, şarkının bilenler yoruma yazsın. E, yani ben nokta atışı diyorum. Hani yalnız olduğunu fark ediyor ve aynı zamanda e, aklına siz geliyorsunuz. Senin adım atmanı bekliyorum diyor. Bazıları sizden adım bekliyor. Üçüncü mesaj. Aklınızdaki kişinin size söylemek istediği. Aklımı fikrimi çelemedi yalanlar, asla yoldan çıkmadım diyor. Bakın oradaki o e, kişilere karşı şurada neredeydi? Şu yılanlar, e, şöyle göstereyim. Bu yılanlar aklımı fikrimi çelemedi diyor. Yoldan çıkmadım diyor. Dördüncü mesaj aklınızdaki kişinin size söylemek istediği. Ve beş de geldi şöyle. İnanamadım gittiğine diyor. Bakın e, hiç beklememiş. Çünkü diyor ki o hisleriyle hareket eden birisiydi. Artık mantığıyla hareket ediyor. İnanamamış. Ve gün doğumu. Ee, yani her gün uyandığında aslında aklında fikrinde siz varsınız. İlk size yazmak istiyor. İlk e, belki de gün doğumunu izlemeyi çok seven biri ve bunu sizinle yapmak istiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ben mesela günün batışını izlemeyi çok severim. Ve son mesaj. Bilirsin kıskanırım seni yeryüzünden gökyüzünden. Yani oldukça da sizi paylaşmak istemeyen, kıskanan bir yapısı var. Bunu da bildiğinizi düşünüyor aslında bazıları. Belki de yaptığınız bazı hareketler veya bulunduğunuz yerler, yani sizi görebiliyorsa veya sosyal medyadan takip ediyorsa demek ki bir şeyler ona dokunmuş şu anda. Ee, bu da bir bilgi. Bir tane de bonus çekelim mi? Bakalım ne gelecek. Seni özlüyorum diyor. Evet. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ee, bu gibi videoların gelmesi için lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin ki alma verme dengesini sağlayalım. Böyle güzel sürprizlerle daha geleceğim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.